Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur hayatınızda. Bugün yine sizler için aklınızdaki kişiye yönelik bir açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili bir mesaj alacağız. Onun duyguları ne, düşünceleri ne, hayatında biri var mı? E, ne gibi gelişmeler olur ikinizin arasında bu kişiyle yakın gelecekte? Bunlara niyet edeceğiz. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Aklınızdaki kişinin ismine yönelik olacak bu kez sadece. Yani ismini biliyorsanız aklınızdaki kişinin, soy ismini biliyorsanız ikisine birden odaklanabilirsiniz. Ben sekiz tane harf kartı seçeceğim. Aklınızdaki kişinin isminde veya soy isminde bu harflerden en az bir tane olursa mutlaka bu açılımı dinleyin arkadaşlar. Mutlaka size bir mesaj verecektir. Tabii daha çok harfi çıkarsa daha çok uyumlandınız demek olabilir. Siz zaten size uyan durumları dikkate alın. Şimdi sizden istediğim aklınızdaki kişinin ismine veya soy ismine veya ikisine birden odaklanmanız olacak. Üç kez içinizden onun ismini geçirin arkadaşlar. Ve doğru enerjileri almaya niyet ediyorum deyin. Bu çok önemli. Ben de size doğru enerjileri göndermeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin ismi, isminde veya soy isminde bakalım hangi harfler varmış, kimler uyumlanacak. Kısa bir açılım olacak bu kez. Doğru enerjileri göndermeye niyet ediyorum. D harfi, S harfi, Ö, C, biraz daha karıştıracağım. T, L, N, İ. Hadi bir tane daha seçeyim. Ç. Aklınızdaki kişinin isminde veya soy isminde D, S, Ö, C, T, L, N, İ, Ç harflerinden biri veya birkaçı varsa uyumlandınız arkadaşlar. Bakalım nasıl enerjiler çıkacak. Bu tarz açılımlarda daha çok uyumlandığınızı söylüyorsunuz. Kişiye özel gibi olduğunu söylüyorsunuz. Daha çok uyumlanıyorsunuz. O yüzden bu tarz videoları daha çok çekmeye çalışıyorum, çalışacağım. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri neymiş? Bu kişiyle yakın gelecekte ne gibi durumlar yaşayacakmışsınız? Tabii ki her zaman yüksek ihtimallere bakıyoruz. Aklınızdaki kişinin size olan duyguları, düşünceleri, Bu kişiyle yakın gelecekteki ihtimaller. Birazdan Lenormand kartlarımdan da yararlanacağım. Bakalım nasıl enerjiler çıkmış. Dört tane de Lenormand kartlarımdan seçeceğim. Yakın gelecek ihtimalleriniz. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl enerjiler çıkmış. Şimdi ben size yorumlarken sizden ricam sadece size uyan durumları dikkate alın. Mesela ben bir kartta yol ayrılığı görüyorum. Olma ihtimalini söylüyorum. Oradan bir arkadaşım yorum olarak yazıyor ki bizim yol ayrılığımız yok. O zaman uymadı mı? Hayır arkadaşlar, bu açılım kişiye özel gibi hani yüzde yüz sizi yansıtmayabilir. Ama mutlaka bu açılımda aklınızdaki kişinin harfleri çıktıysa, ismindeki harfler, size bir E, bu açılım size bir mesaj verecektir. Fakat yüzde yüz bana uymadı, işte aramızda yol ayrılığı yok diye kapatmayın. Yani siz burada e, belki son beş dakikada size uyan durumlar e, çıkacak. O yüzden sadece uyan durumlara dikkate alın. Tabii ki kişiye özel açılımlarda çok daha net uyumlanıyoruz. Ama burada da size verilecek mutlaka bir mesaj olacak. İç sesiniz de size bunu söyleyecek. Şimdi şu anki aklınızdaki kişinin durumuna, duygularına baktığım zaman bu kişi sizin platonik aşkınız olabilir, ex partneriniz olabilir, hiç fark etmez. Bu kişinin e, karakter özelliğine özellikle baktığım zaman biraz e, anı yaşayan, sorumsuz bir karakter olabilir arkadaşlar bu kişi. Örnek veriyorum, dıştan çok kendine güvenen, Ciddi bir adam, ciddi bir erkek gibi görünüyor olabilir. Fakat içten içe aslında çocuksu olan, biraz anı yaşayan, sorumluluk sahibi olmayan bir insan gibi görünüyor. Yani ikilemleri olan, kafa karışıklığı olan, bugün bunu yaşayayım, yarını düşünmeyeyim diyen bir insan çıktı burada arkadaşlar. E, bir şeylere boş vermiş. Yani ben sorumluluk almayayım, e, bugünü yaşayayım, yarın ne olursa olsun diyen bir karakter olabilir. Bu yüzden e, bu kişiyle ilgili size böyle bir mesaj verdi. Yani bu kişinin e, bu özelliği sizi üzüyor, kırıyor olabilir. Örnek veriyorum, platonik aşkınızdır. E, size bir bakıyordur, bir bakmıyordur. Bir adım atıyordur, iki adım geri çekiliyordur. Size dengesizlikler, yani ruhsal dengesizlikler yaşatıyor olabilir bu kişi. Çünkü kendi dengesiz hareketleri var gibi görünüyor arkadaşlar. Bunun da tek sebebi biraz çocuksu, biraz vurdum duymaz oluşu. E, Aslında size duygularına baktığım zaman özellikle bu kişiyle aynı ortamda bir araya gelme şansınız varsa ve sürekli gördüğünüz bir insansa, burada e, Paronlusu bunu gösterdi. Aslında sizinle bir araya geldiği zaman ya da sizi gördüğü zaman güzel şeyler hissediyor. E, fakat ikilemleri ve karamsarlıkları da var. Çünkü anı yaşamak istiyor. E, bu şöyle anlaşılmasın. Yani anı yaşamak istiyor derken işte bugün e, seninle birlikte olurum, yarın başkasıyla gibi düşünmeyin ama sorumluluk almaktan kaçındığı için biraz korkuları var arkadaşlar. Yani ciddi bir ilişkiye ben hazır değilim. Bu yüzden de tamam sana bakıyorum, seni beğeniyorum ama ciddi bir adım atmaya hazır değilim diyen bir karakter olabilir. Bu yüzden de size karşı karamsar e, bakıyor olabilir. Bir gün adım atıyordur, ikinci gün geri çekiliyordur. Bu kişi ex partner de olabilir. E, ilişkinizde bir sorun yaşamışsınızdır. E, yeniden o sorumluluğu almak istemiyordur. Artık ben yalnız daha mutluyum, anı yaşayarak daha mutluyum diyordur. Bu yüzden karamsarlıkları vardır. Aslında size karşı beğenisi, duygusu bitmemiş, özellikle ex partnerse ya da hoşlandığınız kişi ise de sizi beğeniyor. Hani burada büyük bir aşk diyemeyeceğim ama e, beğeniyor olmasına rağmen e, zamana bırakmasının tek sebebi bu arkadaşlar. E, düşüncelerine baktığım zaman bakın burada araba kartı çıkmış. Araba kartı da burada beyhudelik, kılıç yedisi kartı da aslında bunu gösterdi. Aslında sizi gizliden gizliye izliyor olabilir bu kişi. Sosyal medyadan izliyordur. Karşısına çıkıyorsanız belki e, size bakıyordur. Hayatında biri var mı? İşte e, benimle ilgili gerçekten bir şeyler düşünüyor mu gibi. Sizi uzaktan uzağa izliyor ama sürekli bir ikilemler durumu yaşıyor. Emin olamama durumları oluyor. Hem sizin duygularınızdan emin değil, hem kendi duygularından emin değil, hem de adım atmama, adım atıp atmama konusunda emin değil. Bu yüzden de size büyük acı yaşatıyor olabilir bu kişi. Gerçekten en çok hani böyle insanlardan e, muzdarip oluyoruz. İşte e, net bir şekilde gelmiyor çünkü size. Bu durum sizi üzüyor.
Ee, özellikle erkek olan taraf karşı tarafsa e, direkt bu enerjiler çıktı arkadaşlar. Çok sorumsuz bir erkek enerjisi çıktı. E, burada size hayal kırıklığı yaşattığı da çıktı arkadaşlar. E, ama e, şöyle söyleyebilirim ki aslında bu şu anda tamam adım atmıyor, tamam istediğiniz gibi size gelmiyor ama asılan adam çıkmış. Şu an bu durum duraklama evresinde. Yani şu an sessiz kalıyor olabilir ama bu temelli sizi kafasında bitirdi ya da sizden hiç hoşlanmıyor durumu değil. Bu durum eğer üç vadedir bu sıkıntıyı yaşıyorsanız eninde sonunda çözülmeye başlayacak, hareketlenme başlayacak. Fakat şu an duraklama durumunda diyor. Yani örneğin ex partneriniz size üç vadedir adım atmıyorsa evet bir süre daha devam edecek ama sonrasında size bir adım atacak olabilir. Ya da bu kişiyle ilgili gelişmeler yaşayacak olabilirsiniz. Sizi şu anda düşüncesinde askıya almış ama temelli bitirmemiş. Eğer ölüm kartı, bakın burada Lenormand destesinden ölüm kartı çıktı. Burada çıksaydı E, ama hemen yanında güneş kartı çıktı. Burada çıksaydı bu bitti diyebilirdim. Size hayal kırıklığı yaşattı ya da yaşatıyor e, ve zaten kafasında bitirmiş derdim. Ama böyle bir durum çıkmadı. Şimdi gelişmeler kartına bakalım. E, şimdi gelişmeler kartlarına daha doğrusu bakalım. Şimdi burada erkek olan taraf karşı tarafta Aslan, Koç, Yay burcundan olabilir. Burada kadın olan tarafın burcu çıkmamış açıkçası. Evet bakayım, çıkmamış. Erkek olan taraf Aslan, Koç, Yay burcu olabilir. Eğer burcu uymadıysa yükseleni de olabilir. Yükseleninin de uymadığını düşünüyorsanız karakter özelliğini söyleyeyim size bu kişinin. Biraz böyle kendine emin olma, yani kendine güveni olmayan bir insandır ve güven veremeyen bir insandır. Aslında güven vermek isteyen ama istediği gibi adımlar atamayan bir insandır. E, Tam anlamıyla aşkına, kendi aşkına, kendi sevgisine ya da sizin aşkınıza, sizin sevginize güvenmeden e, kesinlikle kolay kolay adım atamayan bir insandır. Mumum da aktı bu arada. Ee, onun dışında şöyle bir durum arkadaşlar. Gelecek ihtimallerinde şöyle bir durum çıktı. Dünya kartı ve değnek şövalyesinin yan yana çıkması. Evet, bu kişiyle ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Hatta ummadığınız bir anda size bir e, adımla gelecek olabilir ve hiç güven veremeyen, adım atmayan bir insan ummadığınız bir anda size adım atacak olabilir. Çünkü hemen kılıç asıyla birlikte çıkmış. Bu yüzleşme kartıdır. Ben size bir vade veriyorum. Eğer zaten üç vadedir bu kişiyle ilgili acı çekiyorsanız bir vade veriyorum. Eğer zaten yeni yeni hoşlandığınız ya da ilişkinizin yeni bittiği bir insansa ben size dört vade vereceğim arkadaşlar. Bu dört hafta ayın dördü olabilir. E sonrasında bir yüzleşme durumunuz olacak. Bir konuşma durumu kesinlikle olacak. Hiç ummadığınız bir anda ondan bir adım da görebilirsiniz. Özellikle erkek olan taraf karşı tarafsa. Erkek arkadaşlarım için ise siz Aslan, Koç, Yay burcundan olabilirsiniz.
E, bu kişiye bir adım atacak olabilirsiniz. Erkek olan tarafın adım atacağı çıktı nedense. E, ve bunun sonucunda da bir iletişiminizin olacağı. Mesela erkek arkadaşlarım için şunu söyleyeceğim. Sizin de belki kendinize güveniniz yoktur. Karşı tarafa güveniniz yoktur. Bu güveni sağladığınız zaman ya da e, o size bu güveni e, sağladığı zaman bir bakışıyla, bir hareketiyle siz ona adım atacak olabilirsiniz ve bunun sonrasında bir iletişim kesinlikle olacak. E, büyücü kartı ikinizin de birbirinize olan hislerinizi, beğeninizi, çekiminizi gösteriyor zaten. Yine burada Lenormand kartlarımda da bakın şövalyenin üstünde mektup kartı, haber kartı çıktı ve ağaç kartıyla yan yana çıktı. Bunun anlamı bu kişiyle bir mesajlaşma, bir iletişim durumunuz kesinlikle olacak. Özellikle önce bu iletişim ya aramayla ya bir mesajla olacak. E, ve bu durum sizi mutlu edecek. Bakın hemen kuşun gösterdiği taraf ağaç kartı. Ağaç kartı uzun ömürlü bir şeyden bahseder. Yani sizin iletişiminiz uzun süre devam edecek gibi görünüyor. Eğer bu iletişimde e, güzel başlangıçlar yaşamayı e, seçerseniz ya da e, bir şekilde hani birbirinize karşı bir şeyleri halledebilirseniz, birbirinizi anlayabilirsiniz, bilirseniz bir ilişkiye başlayıp uzun ömürlü olma ihtimali var dedi. Burada özellikle ilişkiniz daha önceden bittiyse, bu kişi ex partnerse biten bir şeyin yeniden dirileceğini ve bir e, kılıç asıyla birlikte çıkmış. Yani bir yüzleşmenin ardından yeniden küllerinizden doğacağınızı ve yeniden güneşin doğacağını gösterir, gösteriyor. Güneş kartı çünkü biten bir şeyin yeniden başlamasıdır. Güneşin her gün doğup her gün batması gibi düşünebilirsiniz. Burada büyücü kartı diyor ki ikiniz de birbirinizi beğeniyorsunuz. Onun biraz sorumsuzlukları yüzünden özellikle erkek olan taraf maalesef böyle yansıttı. Hani erkek arkadaşlarım bana e, kırılmasın ama ben direkt burada erkek, yani kadın arkadaşlarımızla uyumlandığımızı düşünüyorum. Çünkü burada tüm kartlar erkeği yansıttı. E, böyle bir insansa e, onun sorumsuzlukları, onun anı yaşamaları ya da e, hani elini taşının altın, elini taşın altına koymaması yüzünden bu durumları yaşadıysanız, kendisine güvenip adım atamıyorsa size ya da bir şekilde ilişkiye ilişkide güven vermiyorsa bu durum yaşanacak diyor. Ben size dediğim gibi bir ile üç dört vade arasında bir zaman veriyorum. Siz kendinizi kendi durumunuza göre değerlendirin. Yani zaten üç aydır, üç haftadır beklediğiniz bir durumsa yakın bir gelecekte de adım atacak olabilir karşı taraf size. Bir yüzleşmeniz olacak. Ama yeni biten bir şeyse ya da yeni hoşlandığınız bir insansa üç dört vade sizi bekletecek olabilir kararsızlıkları yüzünden. Sonrasında diyor ki ikinizin de birbirinize karşı beğeniniz, çekiminiz olduğu için bu ilişki yeniden başlar. Ya da platonik aşkınızsa da belki sizin hayatınızda, belki onun hayatında bir bitiş gerçekleşti yakın bir vadede, özellikle bir vade önce, bir üç vade diyeceğim size. O yüzden O yüzden güveni yoktur ilişkilere. O yüzden ben anı yaşayayım, artık ilişki için sorumluluk almak istemiyorum diyordur. Bu durumu aştıktan sonra bir başlangıcı sizinle yaşayacak olabilir. Çünkü burada bir çekim kartı kesinlikle çıktı. Özellikle sonuç kartlarının böyle çıkması çok mutlu etti beni. Lenormand kartları zaten çok güzel destekledi. Bakın zaten siz de görebilirsiniz. Mesaj kartıdır, yeniden başlangıç kartıdır. Bu ölüm kartıdır arkadaşlar. Güneş kartı ise yanındaki, sağındaki, solundaki, üstündeki, altındaki tüm kartlara olumlu enerjisini verir. Yani şu durumun olumsuzluğu varsa bile bu kart onu e, kesinlikle bastırır. Yani geçirir arkadaşlar. Olumsuz bir şey olumluya dönecek. Merak etmeyin. Dediğim gibi bir dört vade arasında bir dört hafta olabilir. Umarım bir dört ay olmaz ya da biri dördü gibi olabilir. Siz bu kişiyle güzel gelişmeler yaşayacaksınız. E, şu an biraz sorumluluk sahibi olmayışından, kararsızlığından dolayı e, askıya almış size ama her şey bir dört vade içerisinde değişecek gibi görünüyor. Umarım umduklarınızı yaşarsınız. Kişiye özel durumlar, açılımlar her zaman daha net çıkar. Bana Instagram adresimi yazıyorum açıklamalar kısmına. Her zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.